Evet. Şöyle bir ay, şöyle bir aydan sonra geri döndüm. Oğlum geri dönmek insanı biraz şey yapıyor. Şimdi bayağı aralık video attığımı fark ettim bu arada. Yani bu arada açılış yapacağım. Uzun zamandır böyle bayağı bir aralıklı video çekmişim. İki videosunda iki ay var. İki ay fark var. O yüzden yani hem geri döneyim derim hem de biraz ilerlediğim bir seriyi başlatayım dedim. Yani daha bugün indirdim de. E, şimdi e, bu arada açılış yapayım. Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dragons Rise of Berk oynayacağız. Ejderhalar Berk'in yükselişi. Şimdi e, ejderhanı nasıl eğitirsin sevmeyen yoktur. Ejderhanı nasıl eğitirsin e, yoktur. Çünkü cidden seri o kadar güzel ki. Yani seversin. Böyle ejderhaların tasarımı çok iyi. Ve gördüğünüz gibi şu an ben de ejderhanı nasıl eğitirsin sevdiğim, nasıl eğitirsin sevdiğim için Ejderhalar Berk'in Yükselişi serisine başlatmak istedim. Şimdi bu arada kanalın adını ve profilini de yine değiştirme değiştireceğim büyük ihtimalle. Bayağı bir ad ve profil değişimi oluyor. Şimdi neyse başlayalım. Video çünkü bir on üç dakika falan olur. Bilmiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi ben burada biraz ilerledim. Balık ayağın evini falan açtım. Köfteyi açtım. Dişi zaten oyunda direkt geliyor. Sonra Gronkle açtım. Şey açtım. Terrible Terror. Türkçesini unuttum. Bunun sınıfı ateşte. Sonra kuskus ve balçık. Balçık ve kuskus muydu? Onları onları aldım. Bu da şey sınıfıydı. Ne? Heh, gizem sınıfı. Bunu şeyi aldım. Korkunç kabus aldım. Şu kemik kabını aldım. Bırak.
Oh. Şimdi ben yeni bir dişsizle bir şeye çıktım. Kurtarmaya çıktım. Şuradan bir kazan ağız geldi. Kaldırın. Şimdi bakalım onu açalım. Evet. bir, iki, üç. Ben şunun şeyini çekeyim. Ha. Güzel. Şimdi kaldıran bayağı bir yer kaplıyor. Buraya koyalım. Evet, şimdi bunun sınıfı gel gitti. Evet. Title. Ejderhalar old yirmi Viking gerekiyormuş. Ama Viking koyacak yer nereden bulacağım? Bu ha, bunları da şey. Buraları yapacağız. Şunları ben bir balık hani balık balığa ihtiyacım. Şimdi ne? Burada Dragos bir öldürürüz. Tamam. Şimdi ben şunu bir yes. Ha şimdi şimdi biz kaldıranımızı keşke besleyebilsek. Şunları bazılarını balık şunu kemik kapanı balık tutmaya götüreyim. Şimdi görev yok. Zebella. Biliyorum ama bir şey fark. Main sawmill. Main yapacağız artık. Yapacağız artık. Sen de yapalım. Tamam. Arkadaş istiyor. Tamam. Başka ne istiyorsun? Zebella. Main sawmill. Yaptık, yapacak bir şey yok. Yani alalım. Şimdi şey işte kaldıralım. New level dört skills. Skill abi. Hatırlattı bana. Skill. Skill. Ne? Kill.
Ya hıçkırığım görevi yapalım. Aa, Toothless'ın. Ha, ben Toothless'ı hemen ona böyle geçirebiliyorum anca. İşte bak on iki verdim mi ona artık yapacak bir şey. Seviye ooo fısıldayan ölüm. Fısıldayan ölümü sonraki videoda. Dur bir şimdi fısıldayan ölüm. O smothering smoke bait mi? Ee, ee, dumanlı dumanı lan ben çevirmeme bak ya. Çevirmeme bak. Siz ne bakıyorsun lan? Siz ne yapıyorsunuz? Ee, şunu da yapayım. Tamam şimdi. Sizin görevin mi? Sen meet mi? Journey'e gönder. Bakalım. Köfteyi nereye götürdüm? yüz elli yarın yüz elli şey mi? Tamam abi ya. Lan çıkmıyor. Lan dur. Neden çıkmıyordu burada? Lan ee, ben mi geliyorum? Evet, bir teknik aksaklık. Teknik aksaklık. Çok teknik. İşte teknik aksaklık oldu. Ben bunu şöyle götürdüm. Ee, köfteyi maceraya götürelim. Yolculuğa. beş saniyede yolculuk mu olur? Şimdi şunu İnşallah paket çıkar. Paketten de güzel bir şey çıkar. Gel ejderha. Bir bok gibi. Dig down. Digi digi down. Bu ne? Değişken kanat yumurtası mı? Evet, değişken kanat yumurtası. Yeah. Bir yalan. Ay. Annem kızıyor, buzluğu açık bıraktım oğlum. Ha balık. Oy. Oy oy oy. Hadi bakalım ne çıkacak. Elma falan verme bana. Elma istemiyorum. O şey şey şey. Paket paket. Viking.
Break. Aa, bir şey veriyor. Bir şey veriyor. <gasps> Kafatası ezicinin türü lan bu. Hangara koyacak böyle, böyle büyük ihtimalle. Evet, hangarda. Hangara hangara gala gala gala. Otistik. Otistik biriyim cidden. Otistiğin tekiyim beyler. Diyeyim. Oo, oo. <laughs> Neyse. Thanks. Oh, thanks. Ben üçlü atacağım oğlum bak. Üçlü atıyorum. Vallahi bir bok çıkmasın. Pardon. Aha. Gronkle mı istedim lan ben senden? Cidden Gronkle bizi batırdı ya. Agulu bugulu ba. Fısıldayan ölüm istiyorum sadece ya, bu kadar. Sonra fısıldayan ölüm çıkar. Aa bak çıkardı. Çok güzel. Fısıldayan ölüm işte. Bu mutasyon. Bunun mutasyonlusu da vardı şurada. Haykıran ölüm. Ölüm çığlığı. O neyi bileyim? Türünün tek örneği. Withervine. O ne? Oğlum bu ne lan? Ha? Bu aman aman aman. Astrid'in evi açılmış. Bu. Futuruş gelecek bunda. Ee, dur lan. Günlük şey nerede? Dur lan günlük şey var ondan. Dur lan günlük şey var ondan zaten fırtınç veriyordu. Kapasitem bitti lan. Ben daha ne yaptım? Neyse işte. Uf, gelişiyor. Tamam o zaman şimdi siz kaldırını besleyip videoyu kapatalım.
Evet. O zaman arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay.